Eskişehir'de TOKİ mağdurları. Biz isimlerimizin ardına eklenen TOKİ mağdurları sıfatı ile aylardır derdimizi anlatmaya, haklarımızı savunmaya çalıştık.
Çözüm yoksa oy yok, çözüm yoksa oy yok.
Gayet insani bir hak olan barınma hakkımızı kaybetmemek için çözümler aradık. Çünkü biliyoruz ki şartlar değişmediği sürece, elimizden alınan haklar bize geri verilmediği sürece yüzlercemiz bu evleri alamayacak ve 5 yıldır hayalini kurduğu evlerinden vazgeçmek zorunda kalacak. Tam da bu sebepten Eskişehir'de elimizden geldiğince her kapıyı çaldık, herkesten çözüm için adımlar bekledik. Ama gördük ki ne bu şehrin mevcut yöneticileri ne de yönetimine aday olan bazı isimler bizi yok saydı.
İsimlerimizin ardına eklenen TOKİ mağdurları sıfatıyla aylardır derdimizi anlatmaya, haklarımızı savunmaya çalıştık. Gayet insani bir hak olan barınma hakkımızı kaybetmemek için çözümler aradık. Elimizden geldiğince her kapıyı çaldık. Herkesten çözüm için adımlar bekledik. Ama gördük ki ne mevcut yöneticiler ne de yönetime aday olan birçok isim bizleri yok saydı. Biz en başından beri sadece bize verilen sözlerin tutulmasını istedik. Almazsanız almayın bu evleri. Sırada binlerce bekleyenler var. Azarlamalarına maruz kaldık. Bu saatten sonra dernek olarak tüm iller ve mağdurlarla birlikte çözümü Ankara'da aramaya, bu işin asıl muhataplarıyla çözüm aramaya karar verdik. Eskişehir'de bizi görmeyen, duymayan, düşmanımızmış gibi tavır takınan, tehditlerle sindirmeye çalışan siyasilere son sözümüz şudur ki artık bizim size verecek bir oyumuz yok.